Herkese merhaba. Bugün yalıtım sektörünün önemli şirketlerinden BRKSN'ın 2025 yılı ilk 9 aylık sonuçlarına derinlemesine bir bakış atıyoruz. Şimdi rakamlar ilk bakışta biraz çelişkili, hatta açıkçası kafa karıştırıcı görünüyor. Ama merak etmeyin, biraz derine indiğimizde bu raporun aslında bambaşka ve çok daha pozitif bir hikaye anlattığını hep birlikte göreceğiz.
İşte analizin merkezindeki bulmaca tam olarak bu. Bakın, şirketin ana faaliyetlerinden, yani asıl işinden elde ettiği kar %18 gibi oldukça güçlü bir artış gösteriyor. Ama diğer yanda yatırımcılara sunulan net kar %63 oranında adeta çökmüş durumda. Bizim de temel tezimiz şu: bu rapor muhasebesel bazı çarpıklıkların arkasına gizlenmiş, aslında oldukça güçlü bir operasyonel sağlığa işaret ediyor. Hadi o zaman konuya dalalım ve bu tezatlığın nereden geldiğini anlamak için önce gelir tablosunun en üst ve en alt satırlarına, yani manşet rakamlara bir bakalım. İlk olarak satış gelirlerinde geçen yılın aynı dönemine göre %7.2'lik hafif bir düşüş dikkatimizi çekiyor. Bu hikayemizin başlangıç noktası. Ve işte manşetlere çıkan o dramatik düşüş. Net kar 27 milyon liranın üzerinden 10 milyon liraya gerilemiş. Bu rakam birazdan göreceğimiz faaliyet karındaki o güzel artışla tam bir tezat oluşturuyor. Tabii net kârdaki bu düşüşün yatırımcılara yansıması da bu şekilde oluyor. Hisse başına kazanç neredeyse 5'te 1'ine inmiş. Peki gerçek resim bu mu? Sadece bu rakama bakıp endişelenmeli miyiz? Şimdi şirketin gerçek performansını anlamak için o manşet rakamların bir katman altına inmemiz ve karlılık marjlarına, yani operasyonel verimliliğe odaklanmamız gerekiyor. Bakın, düşen satışlara rağmen şirket sattığı her liralık maldan daha fazla kâr etmeyi başarmış. Bu, üretim maliyetlerini çok ama çok etkin bir şekilde kontrol ettiklerini gösteriyor. Ve bu gerçekten çok olumlu bir işaret.
İşte bu, analizin en kritik noktası diyebilirim. Şirketin ana işi, yani yalıtım malzemesi üretip satması, bir önceki yıla göre çok daha karlı hale gelmiş. Bu şu demek, sadece üretim maliyetlerini değil, genel yönetim ve pazarlama gibi diğer giderlerini de çok daha etkin yönetmişler.
İşte bu grafik, şirketin ana motoru olan temel karlılıktaki o harika iyileşmeyi çok net bir şekilde gösteriyor. Operasyonel verimlilikte bariz bir sıçrama yaşanmış, aradaki fark ortada. Peki bu operasyonel kar gerçek nakde dönüşüyor mu? Çünkü biliyorsunuz bir kazancın kalitesini ölçen nihai test eninde sonunda kasaya giren paradır. Önce o düşük görünen muhasebesel kar rakamına bir kez daha bakalım. 10.1 milyon lira. Bu rakamı aklımızda tutalım. Şimdi de bunu şirketin ana faaliyetlerinden ürettiği gerçek nakit ile karşılaştıralım. Tam 51.6 milyon lira. Evet, bu rakam raporlanan net karın tam 5 katından fazla ve bir önceki yıla göre 2 kattan fazla artmış durumda.
Ve bu tablo durumu mükemmel bir şekilde özetliyor. Bakın, net karın üzerine amortisman, yani varlıkların yıpranma payı gibi aslında kasadan para çıkışı gerektirmeyen giderler geri ekleniyor. Aynı şekilde büyük vergi gideri düzeltmesini de görüyoruz. Bütün bunlar bize şunu kanıtlıyor. Şirketin kağıt üzerindeki karının çok ötesinde inanılmaz güçlü bir nakit üretme kapasitesi var.
Yani bütün bu analizde kritik nokta şu. Bu kafa karışıklığını yaratan ve aslında kasadan tek kuruş para çıkışı gerektirmeyen iki büyük kalemi anlamak.
İlk büyük gider olan 41 milyon liralık kayıp, operasyonel bir maliyet falan değil. Bu, Türkiye'deki muhasebe standartları gereği yazılan ve kârı olduğundan daha düşük gösteren, tamamen nakit çıkışı olmayan bir kalem. Kağıt üzerinde bir düzeltme sadece. İkinci çarpıklığı da şöyle özetleyebiliriz. Şirket için son derece pozitif bir gelişme olan varlık değerindeki artış, paradoksal bir şekilde gelir tablosunda kasadan bir kuruş bile çıkmadan büyük bir gidere yol açıyor. İlginç değil mi?
Şimdi tüm bu parçaları birleştirelim ve şirketin sağlığına dair o nihai ve net tabloyu birlikte görelim. Kısacası, özetle, gerçek hikaye şu. Muhasebenin karmaşıklığı arkasına gizlenmiş, aslında oldukça etkileyici bir operasyonel performans ve yüksek kaliteli bir kazanç hikayesi var karşımızda.
Ve bu analizden sonra bir sonraki raporda izlenmesi gereken en önemli konu da tam olarak bu. Operasyonel verimlilik artık kanıtlandı, şimdi bütün gözler satış gelirlerindeki artışta olacak.